Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Efsanelik sezonunun bitmesine bir gün on dokuz saat kaldı. Artık Türkiye sıralamasına girmemiz için son şanslarımız. Bugün sizlerle birlikte dört tane canlı saldırı atacağız. Yine kraliyet hayaleti kullanacağız. Tabii ki kraliyet hayaleti gidene kadar büyük ihtimalle kraliyet hayaleti saldırıları yapacağız arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü. Çok büyük hata yapmadığınız sürece sizi tekte falan bırakmıyor. En az yüzde doksan civarında alıyorsunuz. Genelde üçlük oluyor. Gerçekten çok güçlü, çok abartılı geldi arkadaşlar bu asker. Bir an önce gitsin diye bekliyor herkes. Tabi ganimet kasanlar da bir yandan gitmesin istiyor. Çünkü mükemmel ganimet kasılıyor. Hem kupa çıkılıyor hem de ganimet efsane kasılıyor. Düşük binalarda full artık kraliyet hayaleti basılı. Ordu kamplarında lafı daha fazla uzatmadan efsanelik saldırılarımıza geçiş yapalım. Şu anda beş bin beş yüz altmış sekiz kupadayız. Hemen şöyle gelelim. Son iki gün. Dün iyi savundu düzen. Önceki gün iki yüz altmış sekiz falan yedi. Ee, iki yüz doksan bir atmıştım önceki günde. Şöyle göstereyim. İlk saldırımızı attık bugün. Üçlük. Dün iki yüz yirmi dört yedik. iki yüz elli dokuz aldık. Rakip dört saldırı attı bugün. dört saldırıda da üçlük gelmedi. İnşallah bütün saldırılarda, bütün defanslarda üçlük yemeyiz. Hadi bakalım. Hazırsanız ilk saldırımızla başlangıcımızı bir yapalım. iki saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Son gün efsanelik Türkiye sıralaması saldırıları da canlı olarak gelsin mi? Onu da videonun altına yorum olarak bekliyorum. Hadi başlayalım. Saldır diyorum. İlk rakibimizi arıyoruz. Hadi bismillah. Şöyle gittik bakalım. Belediye binası köşede. Şimdi hemen o iskeletleri bu tarafa çekmem lazım. Devam devam. Büyücü kulesinin oradan gireceğim. Şöyle. İskeletlerin heh. Kasırga da uyandı orada.
Çabuk çabuk çabuk. Büyücü kulesine gitmem lazım. Çoklu cehenneme yapıştırabileceğiz mi bakalım. Çabuk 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 çabuk. Bir çoklu indirdik. Çok uzak. Kral. Zehir. Çabuk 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 gir içeri. Büyük korucunun gücü. Çokludan atsaydım şampiyonu. Yanlış taraftan attım ama. Sıkıntı yok. Şöyle bir buz. Çok fazla çoklu cehennem kulesi var. Kalkanı fırlattım. Çoklu indir. Son buzumu da gönderdim. Yarasalara kaldı artık iş. Şampiyon çabuk. on dokuz saniye doksan dokuzda mı kalacağız? Hadi orada dede baykuş, yetimitler kralın yatağına atladılar. on saniye üçlük geliyor. Helal be. Bayağı zorladı ama. Temizlik işlemi bayağı zorladı. Oh be, ikinci üçlüğümüzü aldık. Videomuzdaki ilk üçlük. Devam edelim. İkinci saldırı için hem ordumuz hem kalemiz hazır, her şey hazır. Artık saldırıya geçiş yapabiliriz. Hadi bismillah. İkinci saldırı için rakip buluyoruz. Bina köşede. Koridor açıyorum. Bir yandan inşaatçılar geri dolduruyor. Canları acele etmem lazım.
Şöyle. Şu kaya saçarı almam lazım. Şöyle hemen ikinci. Şuradan bir tane daha. Şu kaya saçarı alabilirsem zor olacak. Büyük koordinat özelliği. Zehir büyüsü. Kartal topuna ulaşmam lazım bir an önce. Tomruk fırlatıcı duvarı tam açamadı. Hadi. Kalkanı fırlatıyorum. Kötü oldu. Çoklu cehennem kulesi var. Kraliçe geliyor. Yarasalar hemen bir buz. Bir buz daha. Bir buz daha. Son buzda kullandım. O çoklu inmezse büyük sıkıntı. Hadi. Hadi çoklu da indi. otuz yedi otuz altı. Üçlük gelmez diyordum, geldi valla. Of. Abi çok zorlanmaya başladım orada da ya. Düzenler tam anti geliyor. As- Aslında direkt oradan en alttan kafa atarak girdik bütün kahramanlara. Riskli bir giriş yaptık. İstediğim temizliği de tam yaptıramadım aslında ama. Bugünün üçüncü videonun ikinci saldırısında da üçlük atmayı başardık. Hadi bakalım yeni saldırı için hazırlanalım. Üçüncü saldırı için de hazırız arkadaşlar. Kale hazır. Büyüler hazır. Ordu hazır. Kahramanlar hazır. Biz de hazırız. Bismillah saldır dedik bakalım. Nasıl düzen geliyor? Ve ne dışarıda şimdi. Önce iskeletleri bu tarafa doğru çekeceğim. Sonra binaya doğru. Kraliçe.
Çabuk. Bu kaya saçar bu sefer alacağım. Şu büyücü kulesini alsaydım güzel olacaktı. Şimdi şurada da bir tane kaldı. Devam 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 devam. Büyük korucun özelliği. Şimdi kralın gücü. Bir buz. Bir buz daha. Kalkan fırlatıyorum. Bir buz büyücü kulesinde. Son buzumu bekletiyorum. Bir buz daha. elli saniye var. Üçüncü saldırıda da üçlüyü çıkartıyoruz. Günün dördüncü saldırısı. Videonun üçüncü saldırısı. Üçlük oluyor. kırk saniye. Güzel temizlik yaptık bu sefer. Videomuzun son saldırısı için hazırlanıyoruz. Hadi gidelim. Geldik videomuzun son saldırısına arkadaşlar. Her şey hazır. Kale hazır. Büyüler hazır. Tok, tomruk fırlatıcı hazır. Kahramanlar hazır. Ve biz de hazırız. Son saldırı için geçiş yapıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Saldır dedim. Nasıl düzen açacak? Uf, merkezde bina. Sıkıntı. Etraf temizliğini seri yapıyorum. Çabuk.
Şu kraliçeyi de alalım. Şu arkadaki büyücü kulelerini alabilirsem güzel olacak. Depoya gitme oradan be. Şöyle hemen. Bir tane daha. Çoklu cehennemler var. İki tarafta da çoklular var. Kartal topunu attım hadi. Direkt öfkeyi yapıştırdım girişte. Seri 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 seri. Tomruk fırlatıcıyı korumadık yine erkenden. Bir buz. Kalkan. Son buz. Yarasalar. Kraliçemizin özelliği de gitti. Eridi. Yarasalar, çoklu cehennem kulesi inmeyecek. Yine dörtte dört yapamıyoruz. Abi var ya, tomruk fırlatıcıyı erkenden korumuyorum şu büyük koruyucunun özelliğiyle. Duvarları açamadık. Sıkıntılı oldu. Bir önceki kraliyet hayaleti saldırısında da dörtte üç yapmıştık. Bunda da dörtte üç yapıyoruz. Yine en gıcık gittiğim düzenlerden bir tanesi açtım. Full anti kraliyet. Hepsi çokluda. Arka taraftan girsem bir sıkıntı. Ön taraftan girsem bir sıkıntı. Yine üçlerdim de ben şu tomruk fırlatıcıyı dediğim gibi orduyu merkeze atmadım. Öfke büyüsünde erken kullandım. Sağlık olsun. beşte dört yapıyoruz bugün. Kötü oldu ya.
Şöyle. Şu anda saldırı sayımız eşit. Rakiplerle artı elli beşteyiz. yüz seksen dokuz. üç yüz yirmi çıkartamadık bir türlü. Hep bir tane nazarlık saldırısı oluyor. Hadi bakalım, inşallah geri kalan üç saldırıda üçlük olur. Bu videoluk bu kadar. Efsanelik sezonunun son gününden de canlı saldırılar gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. iki saniye verip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.